Aynen öyle. Aynen. Aynen öyle.
Eyvallah.
Datça'da Ali abimize de selam olsun.
Öyle uzak durma. Öyle gecenin hal bilmezi gibi. Hadi bana yıldızlardan konuş. Gece tutar beni bilirsin. Kahır tutar. Başım erken döner. Bileklerim nabzıma küser. Gölgem taşımaz beni. Öyle, öyle durma. Öyle uzak. Gecenin zamana dargın saatleri gibi. Gel, gel etme. Küsmenin zamanı değil. Kirpiklerini geceye as. Yıldızları yaralarına bas. Boş ver kasvetli geceleri. Yolcularına yol vaat etmeyen trenleri. Seni mutlu etmeyen gerçekleri. Hadi boş ver. Bütün sebeplerinden ayıklan, bir tarafa bırak nedenlerini. Duyabileceğin tek sesi, yani kıpırdayan yüreğini dinle de gel. Beni böyle gecenin ortasında tek başına, tek başına bırakma. Bilirsin, bilirsin ki gece tutar beni. İçime ağlarım da ıslatmam kirpiklerimi. Sesimi, ismini söylerken severim sadece. Yüreğimi, yüreğimi sana kurmuşum. Böyle bıçak yarası gibi sızlaması bundan. Hadi, hadi, hadi gel. Bırak acılarından anılarını ayıklamayı, rüyalarını sayıklamayı. Aklını yorma bizim olmayan gerçeklerle. Sen yüreğini dinle sadece. Bu gece saatler susmuşken zamana. Bana gel, gel, bana gel.
Nefesine sağlık.
Yüreğin var olsun.
Nefesine sağlık Bülent abim.
Teşekkür ediyorum.
Erzincanlılar böyle değil mi? Erzincan'da da yürekli böyle şair okuyan dostlarımız Erzincan deyince değil mi? Erzurum, e, Elazığ, Dersim, e, Diyarbakır o bölgede, Bingöl'de e, o coğrafyanın içinde candan, yürekten e, şiirler okunur.
Çünkü
Candan, yürekten türküler de okuyor. Tüm Erzincanlı dostlarımız böyle bence e, Bülent abi izlesinler, dinlesinler, takip etsinler değil mi?
Evet.
Alkışlasınlar.
Teşekkür ediyorum tabii ki.
Sağlıkçı, şair, heykeltıraş. Karahasan'dan hemen.